Merhaba değerli takipçilerimiz. Alp Yapı Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen Karşıyaka mahallemizdeyiz. İki adet arsamız. Biri üç yüz yetmiş, biri iki yüz doksan dört metrekare ve Karşıyaka'mızın TOKİ bölgesinde hemen yan tarafımızda TOKİ'lerimiz. Evet değerli takipçilerim ve hemen karşımızda da üniversitemiz mevcut. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölge. Hemen zaten yan tarafta yine daire inşaatlarımız devam etmekte. Karalar Çiftliği mahallemizde zaten buradan beş yüz altı yüz metre mesafede her şeyin olduğu, yani ulaşımın yedi yirmi dört minibüslerin geçtiği gerçekten güzel bir konum. İki adet arsamız şu şekilde hemen yan yana. Zaten diğer taraftan da yine yol geçmekte. Yani hayalinizdeki evi inşa edip hayatınızı devam ettirebileceğiniz bir nokta. Evet değerli takipçilerimiz, bizleri takipte kalmaya devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.